Ankara Üniversitesi Astronomi ve Uzay Bilimleri Bölümü Başkanı Profesör Doktor Ethem Derman'la birlikteyiz. Sayın Derman, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Haftanız iyi geçti mi?
Bizim haftamız hep iyi geçer.
Hep iyi geçiyor.
Gökyüzüne bakınca sizin de haftanız hep iyi geçer. Baktınız mı? O büyük ayı gördünüz mü?
Gördük.
Dolunayı.
O gün baktık, e, yayından çıkmıştık. Arkadaşlar hep beraber ekip olarak baktık, gördük. Ay ve e, büyüktü, e, sol tarafında gördük.
Gerçekten büyüktü ama değil mi? Hı hı. Mars'ı da gördünüz.
Tabii bizim solumuza göre bakacaktık.
Hı hı. Siz, evet.
E, gördük, Mars'ı da gördük.
Hı hı. Evet. Ay'daki gözlemciye göre değil, yerdeki gözlemciye göre soldaydı. Onu da gördünüz.
Soldaydı, evet, o şekilde.
Evet.
Evet, o, hakikaten değişik ve ilginçti ve çevresinde de başka yıldızlar yoktu.
Ee, Dolunay çok parlak olduğu için gözükmez, öbür yıldızların çoğu gözükmez.
Gözükmüyordu diyorsunuz. Ama ayın üzerindeki e, kraterler hakikaten çok net bir şekilde gözüküyordu. Ve gözebilen.
Ay denizi, ay denizlerini görürsünüz. Hafif böyle karanlık gözüken parçalar ay denizleridir.
Evet, karanlık. Hı hı.
O karanlık parçaları Amerikalılar birleştiriyorlar. Böyle e, basket atan bir basketbolcu şeklinde çıkıyor onlar. Onun çok güzel resimleri vardır internette.
Ha, sevgili dinleyicilerimiz baksın o zaman.
Evet.
E, yirmi dokuz Ocak'taydı. Hemen bunu da hatırlatalım.
Ama yani yirmi sekiz Şubat'ta yine aynı olay biraz benzeri tekrarlayacak. O zaman da bakabilirler.
O zaman da bakılabilir. Peki biz haftanın astronomi uzay bilimleriyle ilgili güncel olaylarından söz edelim demiştik. Neler oldu?
YÖK ne zaman geldi? Şimdi o aklıma geldi. YÖK gelmeden önce bizim bölümlerin adı astronomi bölümüydü. Biz astronomi yaparız. Fakat YÖK geldikten sonra yok yok seksen iki falan herhalde.
Yok, yetmişli yıllar olabilir. Ha, o da olabilir, evet, seksen iki.
Neyse o, o seksen iki civarı olması lazım.
Evet, şimdi arkadaşlarımız, hemen yapımcı arkadaşımız Kadriye Hanım bize e, yazacak burada seksen. Son, seksen sonrası.
seksen sonra. Ben de seksen iki falan diye hatırlıyorum.
Evet.
YÖK geldikten sonra bizim bölümün adını değiştirdi.
Tam bilmiyorum demiş ama. Evet.
Astronomi Uzay Bilimleri bölümü dedi. Çok hoşumuza gitti. Daha da böyle bir çekici adı var yani. Uzay bilimleri. Teknoloji konuşacak falan. Ama biz uzay bilimleriyle ilgili herhangi bir çalışma yapmayız. Biz astronomuz. Uzay bilimleri ayrıdır, astronomi ayrıdır. Uzay teknolojileriyle çalışan, yani uydu atan, uydu teknolojisi, roket teknolojisi gibi şeyler uzay bilimlerinin içerisine girer. Astronomi ise çok derindeki gök cisimlerinin fiziğiyle ilgilenir. Dolayısıyla hoşumuza gitti. Ondan sonra da bizim bölümü seçen öğrencilerin sayısı arttı. Uzay bilimleri falan. Çok hoş gözüküyor. Yani ismi de güzel gözüküyordu.
Evet.
Dolayısıyla ne yapalım ne yapalım diye uzun süre bölümde konuştuk. En sonunda bir ders açtık. Uzay araştırmaları diye bir ders açalım dedik. Ben uzay araştırmaları kim teklif ederse o ders onun başında kalır. Uzay araştırmaları dersini veriyorum dört beş senedir. Bu derste de hep şey yapıyorum. Genel e, öğrencilerimize o hafta olan uzayla ilgili hareketleri anlatıyorum. Yani kim ne attı, ne gözlemek istiyor, ne yapıyor, amacı ne gibi şeyleri anlatıyorum. Onun dışında bir de- ders olarak da işte uzay hastalıkları nedir, astronotların çektikleri hastalıklar falan onları anlatıyorum.
Dolayısıyla uzay teknolojisiyle de bir astronom olarak mecburen yakından ilgilenmek zorunda kalıyorum. Dün e, bir uzay e, teknolojisiyle ilgili bir olay vardı. Komşumuz İran ikinci uydusunu fırlattı.
Evet.
Yani e, bu geçen sene de üç Şubat'ta fırlatmıştı. Dolayısıyla İran'da uzay günü olarak şey diyorlar bunu, kutluyorlar üç Şubat'ı. Bu üç Şubat'ta da ikinci uydusunu fırlattı. Geçen sene fırlattığı uydu üç hafta görev yaptı. yedi yüz kere dünyanın etrafında döndü. Bu e, dün atılan uyduda da canlıyı uzaya çıkarttı İranlılar. Canlı derken fare, iki tane kaplumbağa küçük küçük, siyah solucanlar falan koymuşlar böyle bir roketin önündeki şeye e, ve onu gönderdiler.
Ha. Yani ne gibi bir anlam var şimdi burada? Hani ca- kendileri gidecek bir hazırlık.
Evet, hazırlık yapıyorlar. Yani astronotlarını da atacaklar. Şimdi e, roket uyduyu fırlatıyor. Uydu yukarıya çıkıyor. Dünyanın etrafında dönmeden geri iniyor. Yani uzayda bir süre kalıyor ve geri aldılar. Geri alacağız diyorlar. Hayvanları inceleyeceğiz falan dediler ama ondan sonrasında haber yok tabii. Alabildiler mi, geldi mi, başka yere mi düştü onu bilmiyoruz ama dünkü tüm Amerikan haberlerinde, Avrupa haberlerinde bu olay hakimdi. Bu olayı niye anlatıyorum? Biraz da ona gelelim. İran sadece işte atom bombası yapacak, nükleer bomba yapacak diye bir takım şeyler var. Fakat bu şeyde de çok çalışıyor. Yani uzaya roket atma, uzaya gitme ve böyle bir hırsları var. iki bin yirmi yılında ilk astronotumuzu göndereceğiz diyorlar. Uzaya roket atan dokuzuncu ülke dünyada.
Evet.
Yani bir sürü ülke var biliyorsunuz.
Bir sürü.
Ama İran dokuzuncu ülke oldu. E, dolayısıyla büyük hedefleri var. Bu hedefler hep bilimsel hedefler dikkat ederseniz. Ama bütün uzay çalışmalarının arkasında muhakkak askeri şeyler vardır, amaçlar vardır. O askeri amaçların önünde de vitrinde şey vardır, bilim vardır. İşte bilim yapıyoruz, işte uzay araştırmalar, denemeler yapıyoruz falan derler. Ama hepsinin arkasında askeri amaçlar vardır. Dünkü şeyde Ahmadinejad'ın bir sözü var. Sevmem kendisini ama o söz çok önemli. Onun için onu söylemek zorundayım. Şöyle diyor. Bir milletin gururla yaşaması için uzayda bulunması şart diyor. Bu çok önemli bir kavram.
Evet.
Bunun üzerinde durmamız gerekiyor. Yani sohbetlerimizde de durmamız gerekiyor. Şöyle ki eğer sizin ülkeniz bilimde ileriye giderse vatandaşlarınız daha bir, bir rahat oluyor. E şimdi bakıyoruz mesela işte E, politikacılarımız kavga ediyor. Herkesin yüzünde kırk kat Atatürk Bulvarı'nda yürürken görüyorum. Herkes mutsuz. En ufak şeyde millet birbirine giriyor, kavga ediyor. Halbuki bir tane astronotumuzu seçsek, uzaya göndersek otuz beş kırk milyon dolar verip, tamam mı? Bizim de e, e, Türk'üm, Türk bir Türk uzaya gitti falan diye sözünü etsek, insanlardaki davranış çok farklı olur. Yani ülkesiyle gurur durma- duymak anlamındadır bu.
Evet. Çok önemli.
Bunun için birçok ülkeler birçok e, şeylerde bulunuyor. Mesela Malezya ve Güney Kore çok ilginç. İkisi de aynı yöntemi denediler. Evvela dediler ki uzaya gitmek isteyenler bize başvursun dediler. Malezya'da zannedersem otuz altı bin kişi başvurmuş. Bir ön elemeden geçiriyorlar. İkinci bir elemeden geçiyorlar. on beş kişi kalıyor. Bu on beş kişi bir sene sürekli antrenman yaptırıyorlar. Ondan sonra on beş kişinin içerisinde çıkartıyorlar şeye, televizyona. Diyorlar ki halk uzaya gidecek ilk Malezyalı'yı seçecek. Ya, Güney Kore'de de aynısı oldu. İlk uzaya gidecek Güney Koreli'yi seçecek diyorlar. Ondan sonra S M S'le halk seçiyor on beş kişinin içerisinden. Bakın olaya bakın. Yani bir uzaya gitme olayı var. Devlet planlıyor bunu ama halkı olayın içine çekiyor. S M S'e gidecek olan astronotu seçtiler ve gönderdiler.
Bu çok önemli.
Ee, iki tane erkek seçilmişti Malezya'da. Güney Kore'de bir erkek bir kadın seçildi. Ee, karar verildikten sonra bunlar gidiyorlar Amerika'da, NASA'da ve Rusya'da astronot okulları var, eğitim alanları var. Orada da bir sene bunu çalışmak zorundalar. Öyle, uzaya gitmek o kadar kolay değil. Sizi götüreceğim yedi gezegene ama uzaya gitmek o kadar kolay değil.
<laughs> Evet.
Çalıştılar, çalıştılar. Ee, Güney Koreli erkek birinci sıradaydı, öbürü yedeğiydi. İki kişi seçiyorlar. Muhakkak biri e, asıl, biri yedek olacak.
Tabii asıl olacak biri yedek. Evet.
Fakat e, Rusya'da e, çalıştığı yerde kitabı almış evine götürmüş erkek astronot. Onu götürmediler. Kız asil oldu. Kız çıktı uzaya. Ve çok güzel kendilerine göre işte oradan haber gönderdi Güney Kore'deki vatandaşlarına. Konuştular, ettiler. Ve halk böyle kendisinden geçiyor o zaman. Yani hoşuna gidiyor. Ya benim ülkem de bunu yapabiliyor diyor. İnşallah bir gün bizim ülkemizde de bilime değer verip, bilime değer verdiğini açıklayan yöneticilerimiz olur.
İnşallah. Evet.
Bilime değer verdiğimiz sadece lafta kalmaz. Her şeyimizde bilimin yükselmesi için, bilimin bir yere varabilmesi için bir şeyler yaparız. Bugün Türkiye'de de Göktürk adlı bir uzay e, aracı yapılıyor. Uzay aracı diyeyim. Yani uydu.